Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim.
Abi aklıma bir şey geldi. Yarın yengeyle mi gideceksiniz, yalnız mı gidiyorsunuz?
Buyurun. İnşallah beraber gideceğiz.
Ha, tamam. Ne zaman gelirsiniz?
Abi 4 gün gidiyoruz. Pazar günü döneceğiz inşallah.
Ha, çok güzel. O güne kadar bir orada dua edip plan yapsanız. Şimdi ondan sonra da Cenab-ı Hak sizin önünüzü açsa. Şimdi 300 milyon dolar kadar Türk Hava Yolları Asya Finans'tan para çekmiş. Mahrem biraz.
Evet.
Şimdi bunun yerine konması lazım. Yani geçici olarak da olsa, yani orada eksilmemesi için. Şimdi öyle bir ekibiniz vardır. Yani arkadaş, eş, dost. Yani öyle bir organizasyon yapıp efendim böyle bir şey duydum, yerine koyduk der gibi, sonra da ne zaman emrederseniz çekeriz der gibi böyle bir geçiş döneminde büyük bir hayır yapıp 10 umre, 20 umre ben bilemem Allah katında durumunu da böyle bir müjdeyle gelseniz diye aklımdan geçti.
Hı hı. Abi inşallah biz bir haftadır hep uğraşıyoruz o meseleyle alakalı.
Birden yani. Onda şüphem yok da, onda şüphem yok da şöyle açıkçası.
Çok ciddi. İnşallah.
Yani senin sana karşı bir kardeş abi gibi şey gibi düşünerek şöyle düşündüm.
Evet.
Senin o tür organizasyonu yaptığın o bir haftalık şeyi bizzat şu şunu verdi, şu şunu verdi, şu şunu verdi. Efendim o 300'ü hiç olmazsa tamamladık, bize düşeni yaptık diyebilip kendi başına gelip açıkçası bizim Murat dedirtmek yani.
İş.
Şimdi esprisinden konuşuyorum. Yani seni de koruyup kollamak bakımından.
Allah razı olsun.
Yani o yaptığın umumi çok güzel sevap da böyle bizzat başı çekerek hani senin ekibin var, tanıdıkların var, hani onları da hesaba katarak kendim bendim.
Allah
Efendim o 300'ü biz tamamladık diyebilirsen bana göre ben yapsam 100 umre <laughs> kazanacağımı umarım da en az 15-20 umre var gibi geliyor bana. Aklıma geldi birden.
Allah razı olsun. Bir 3 kişiyi götürüyoruz abi zaten. İnşallah onlar da çok çaplı şeyler.
Yani o çaplılar şunu yapacak.
Bakalım.
Mesela öyle çaplar vardır ki milyar dolar vardır. Korkmaz, korkmayabilir. Bütün şeyini oradan geçirir. Bilmiyorum. Veya parasını yatırır. Bir şey yapar. Öbür taraftan tabii korkmamak şartıyla. Korkarsa iş karışık.
İnşallah. Yok yok, Allah'ın izniyle.
Onlara da bir şey diyemeyiz.
Allah'ın izniyle korkmaz. Bir bakalım onlardan bir inşallah hayırlı bir sonuç çıkar diye ümit ediyorum bu ses abi.
Abi çıkarsa yaptık ettik diye senin gelmen, senin bundan sonra buradaki kapının da çok ardına kadar açılması esprisini kazandırır. Aklımda geçti. Yani öyle bir düşüncemi söylemiş olayım. Umre'de de hep bunun planını kurarsan, orada da konuşarak ederek, yani ben şunu söylerim, öbür tarafta bizim de umre sevaplarımız olursa en az 10-20 umre kazandıracağına inanıyorum.
Allah razı olsun. İnşallah.
Neden?
Amenna. Amin.
Çünkü kendisinin şu anda en büyük dert ve sıkıntısı günde 5-6 defa o mesele. Yani devretme için haince plan var, aklında olsun. Kimse duymasın.
Evet. Abi inşallah bütün gündemde bizim de gündemimiz bütün o hep abi.
Anlatabildim mi? Çok büyük bir hizmet olur.
İnşallah.